Güvercin ile Sinek Masalı. Bir zamanlar, yemyeşil bir ormanda, güvercin ile sinek arkadaş olmuştu. Güvercin, beyaz tüyleri ve yumuşak gagasıyla bilinen, narin ve zarif bir kuştu. Sinek ise minik ve hızlı, her yere uçarak gidebilen, cesur bir böcek olarak tanınırdı. Bir gün, ormanda büyük bir yangın çıktı. Ağaçlar hızla yanmaya başladı ve ormandaki hayvanlar panik içinde kaçışıyordu. Güvercin, yangını fark ettiğinde yuvasında dinleniyordu. Hemen kanatlarını açarak havalandı ve güvenli bir yer aramaya başladı. O sırada sinek, yangından kaçmaya çalışan bir grup karıncayı gördü. Karıncalar, yangının hızla yaklaştığını fark etmiş, ancak ne yapacaklarını bilemez haldeydiler. Sinek, onların yanına uçarak, "Merak etmeyin, size yardım edeceğim," dedi. Sinek, hızla güvercinin yanına uçtu ve durumu anlattı. Güvercin, karıncalara yardım etmeye karar verdi ve sineğin yol göstermesiyle karıncaların yanına uçtu. Güvercin, kanatlarıyla karıncaları toplayarak güvenli bir yere taşıdı. Sinek ise güvercinin etrafında uçuşarak ona rehberlik etti ve yangının yayılma hızını kontrol etti. Güvercin, karıncaları güvenli bir yere bıraktıktan sonra, diğer hayvanlara da yardım etmeye başladı. Yangın, güvercinin cesareti ve sineğin hızlı müdahalesi sayesinde kontrol altına alındı ve söndürüldü. Ormandaki hayvanlar, güvercin ile sineğin işbirliği sayesinde güvende kalmıştı. Bu olaydan sonra, ormandaki hayvanlar güvercin ile sineğin dostluğunu ve cesaretini övgüyle anlatmaya başladılar. Güvercin ile sinek, ormanın kahramanları olarak bilindiler ve aralarındaki dostluk daha da güçlendi. Ormandaki diğer hayvanlar da bu dostluktan ilham alarak, birbirlerine yardım etmenin ve dayanışmanın önemini anladılar. Güvercin ile sinek, ormanda barış ve huzur içinde yaşamaya devam ettiler. Her zorlukta birbirlerine destek oldular ve dostluklarının gücünü her fırsatta gösterdiler. İşte güvercin ile sineğin dostluğunu anlatan bu masal, birlik ve beraberliğin ne kadar değerli olduğunu bizlere hatırlatır. Yangından sonra orman eski canlılığına kavuşmaya başlamıştı. Ağaçlar yeniden yeşermiş, çiçekler açmış ve hayvanlar eski yaşamlarına geri dönmüştü. Ancak güvercin ile sinek için maceralar bitmemişti. Bir gün güvercin gökyüzünde süzülürken uzakta büyük bir göl gördü. Göl, ormanın derinliklerinde saklanmış gibiydi ve daha önce hiç fark etmemişlerdi. Güvercin hemen sineğe haber verdi. Sinek, merakla güvercinin yanına uçtu ve birlikte göle doğru yola çıktılar. Göle vardıklarında suyun berraklığı ve etrafındaki doğal güzellikler karşısında büyülendiler.
Ancak gölün kenarında bir şey dikkatlerini çekti. Küçük bir balık, bir kayaya sıkışmış ve kurtulmaya çalışıyordu. Güvercin hemen balığa yaklaştı ve ona yardım etmeye çalıştı. Ancak balık çok sıkışmıştı ve güvercinin gagası yetersiz kalıyordu. Sinek, hızlıca bir plan yaparak diğer hayvanlardan yardım getirmeye karar verdi. İlk olarak yakınlardaki bir kunduz ailesine uçtu ve durumu anlattı. Kunduzlar, suya ve çevresine olan uyumları sayesinde balığa yardım edebileceklerini söylediler. Kunduz ailesi, sineği takip ederek göle geldiler. Kunduzlar, güçlü dişleriyle kayayı kemirerek balığı serbest bıraktılar. Balık, özgürlüğüne kavuştuğu için çok mutluydu ve güvercin ile sineğe teşekkür etti. Kunduzlar da güvercin ve sineğe yardımları için minnettardı. Bu olaydan sonra, gölün kenarındaki hayvanlar arasında yeni bir dostluk bağı oluştu. Kunduzlar, güvercin, sinek ve diğer hayvanlar, gölün etrafında sık sık bir araya gelerek birbirlerine yardım etmeye ve dostluklarını pekiştirmeye devam ettiler. Güvercin ile sinek, ormanın sadece bir köşesini keşfetmiş olduklarını fark ettiler ve diğer köşeleri de keşfetmeye karar verdiler. Yeni maceralara atılmak, yeni dostlar edinmek ve her zaman yardıma ihtiyaç duyanlara yardım etmek için heyecanlıydılar. Bir başka gün, güvercin ve sinek, ormanın en uzak köşesine doğru yola çıktılar. Orada daha önce hiç görmedikleri büyülü bir bahçe buldular. Bahçede renkli çiçekler, egzotik bitkiler ve neşeyle uçuşan kelebekler vardı. Bu bahçenin ortasında, yaşlı ve bilge bir kaplumbağa yaşıyordu. Kaplumbağa, güvercin ile sineği karşılayarak onlara bahçeyi gezdirdi. Bahçenin sırlarını ve ormanın en eski hikayelerini anlattı. Güvercin ile sinek, bu bilgileri dinlerken çok şey öğrendiler ve kaplumbağa ile de derin bir dostluk kurdular. Artık güvercin ile sinek, ormanın her köşesinde dostları olan, bilgi ve cesaretle dolu iki arkadaş olarak tanınıyordu. Her yeni gün, ormanda yeni bir maceraya atılıyor ve dostluklarını pekiştiriyorlardı. Ormanın sakinleri, güvercin ile sineğin sayesinde, dostluğun ve yardımlaşmanın değerini her geçen gün daha iyi anlıyorlardı. Güvercin ile sinek, ormanın barış ve huzur içinde kalmasını sağlamak için her zaman hazırdılar ve birlikte daha nice maceraya atılmaya kararlıydılar. Güvercin ve sinek, kaplumbağanın bahçesinden ayrıldıktan sonra, yeni keşifler için ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye karar verdiler. Birlikte daha önce hiç geçmedikleri patikalardan geçtiler, yemyeşil çayırları aştılar ve gürül gürül akan dereleri izlediler.
Yolda bir ağacın kovuğunda yaşamakta olan yaşlı bir baykuşla karşılaştılar. Baykuş, bilgeliği ve engin tecrübesiyle tanınırdı. Baykuş, güvercin ve sineğe yaklaşarak, "Merhaba genç dostlar. Uzun zamandır bu kadar cesur ve meraklı gezginler görmemiştim. Yolculuğunuzda size yardımcı olabileceğim bir şey var mı?" diye sordu. Güvercin, "Merhaba baykuş. Ormanı keşfetmek ve yeni dostlar edinmek için yoldayız. Her köşeyi görmek ve öğrenmek istiyoruz. Sizden öğreneceğimiz bir şeyler varsa memnuniyetle dinleriz," diye cevapladı. Baykuş, gülümseyerek, "Pekala, size ormanın en derin sırrını anlatacağım. Ormanın merkezinde devasa bir şelale bulunur. Bu şelalenin arkasında gizli bir mağara var ve bu mağarada çok eski zamanlardan kalma bir hazine saklanır. Ancak bu hazine, maddi bir değer taşımaz. Bu hazine, ormanın ruhunu ve barışını koruyan bir taş içerir. Bu taşı bulmak, ormanı koruma görevini üstlenmek demektir," dedi. Sinek, heyecanla, "Bu harika bir macera olur. Hemen ormanın merkezine doğru yola çıkalım," dedi. Güvercin de sineğin heyecanını paylaşarak kanatlarını açtı ve birlikte yola koyuldular. Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra, nihayet devasa şelaleye ulaştılar. Şelalenin suları gürültüyle dökülüyor ve etrafa serinlik yayıyordu. Güvercin ve sinek, şelalenin ardındaki gizli mağarayı bulabilmek için dikkatlice ilerlediler. Suyun altından geçerken, mağaranın girişini keşfettiler. Mağaranın içinde taş duvarlara oyulmuş eski semboller ve yazıtlar bulunuyordu. Mağaranın derinliklerine indiklerinde, nihayet ormanın ruhunu ve barışını simgeleyen taşı buldular. Taş, parlak ve ışıldayan bir kristal gibiydi. Güvercin, taşı nazikçe aldı ve sinekle birlikte dışarı çıktı. Tam o anda ormanın ruhu belirdi. Güvercin ve sineğe teşekkür ederek, "Bu taşı bulmanız, ormanın koruyucusu olmayı kabul ettiğiniz anlamına gelir. Bu büyük bir onur ve sorumluluktur. Ormanı her türlü tehlikeden koruyacak ve barış içinde yaşamasını sağlayacaksınız," dedi. Güvercin ve sinek, ormanın ruhunun verdiği bu görevi kabul ederek, taşı güvenli bir yere yerleştirdiler. Artık ormanın koruyucuları olarak, her türlü tehlikeye karşı hazırlıklıydılar. Ormanın hayvanları, güvercin ve sineğin bu büyük sorumluluğu üstlenmesinden dolayı onlara daha da saygı duymaya başladılar. Güvercin ile sinek, yeni görevlerini yerine getirmek için birlikte çalışarak ormanı korudular. Yangınlardan, kuraklıklardan ve diğer tehlikelerden ormanı savundular. Her zorlukta birbirlerine destek oldular ve dostluklarının gücüyle her sorunun üstesinden geldiler. Zamanla ormanın her köşesi güvercin ile sineğin cesaret ve sadakatiyle doldu.
Orman, onların önderliğinde barış ve huzur içinde yaşamaya devam etti. Güvercin ile sinek, ormanın hikayelerini gelecek nesillere aktarmak için yeni maceralara atılmaya devam ettiler ve dostluklarının gücüyle ormanın koruyucuları olarak efsaneleştiler. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bize destek olmak için abone olursanız seviniriz.